Zehra bak orada ne var? Bakalım mı?
Evet evet.
Nasıl süslemişler oraları?
Çok güzel.
Evet gel Erva sen de bak. Bunu ne için süslediler Zehra? Aa bak bak iskelet var.
Anne bak ayağa düşmüş burada.
Evet ayağa düşmüş, kırılmış. Ne için süslemişler bunu Zehra?
Halloween.
Bir daha söyle.
Halloween için.
Evet. Bak bak bak. Hayalet. Bak titriyor şu, gördün mü? Şuna bakalım. Bazıları da konuşuyor. İskelete bakın kocaman. Zehra görüyor musun bunları?
Evet çok kocaman.
Maske takmışlar. Neighborhood. Hello neighbor.
Bakayım maske takmamışlar.
Kendi suratı mı öyle? Çok korkunç. Oo, cadı.
Bakayım bakayım.
Bakayım. Gördün mü ne yapıyor?
O da su döküyormuş. O su.
Evet su döküyormuş.
Bak bak oynuyor oynuyor.
Oynuyor, selam veriyor. Gördün mü? Oo.
Oh, look at the witch.
İskeletörü gördün mü? Kocaman. Kocaman.
They got the hands.
Gördün mü bak. Bu. Bunun adı ne Zehra?
Aa, dedim el var orada el var.
Aa, el var. Aa, el var. <laughs> El atmışlar oraya. Aa, Erva korktun mu? Korkunç mu Erva? Aa!
Tamam.
Bak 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 kocaman.
Aa bak.
Aa! Hayalet.
Aa, korkuyorum korkuyorum.
Niloya sen de mi korkuyorsun? Aa, hayalet. Şuna bak kocaman. Ne?
Aa bak bak bak.
Pumpkin'e bakıyoruz. Oo, içinden bir şey çıktı. Bir daha. Hadi Pumpkin seni bekliyoruz.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Açıyor bak gördün mü? Erman sen de gördün mü içinden bir şey çıkıyor. Bö. Bö yaptı. Şuna bak.
El beni aldı, el beni aldı.
Ne oldu Niloya? Nilo'yu kurtar Zehra. Aferin sana.
Ha.
<laughs> Çok güzel olmuş.
Aa.
Konuşuyor, bir şeyler söylüyor. Bak bak bak. Gördün mü? Aha. <laughs>
Anne bak oyuncak var.
Oo. Evet.
Bu var park galiba.
Burası. <laughs> Bak bak. Kocaman iki tane kafa. Gördün mü? Çok güzel bir ev olmuş. Erva korktunuz mu? Zehra korktun mu? Ben bir tane daha ev gördüm. Oraya da bakalım. Hadi gelin.